Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, bir sohbet e, daha çekeceğiz ama doğrusunu söylemek gerekirse nereden başlayacağım, ne konuşacağım, ne söyleyeceğim şaşkın vaziyetteyim. Hakikaten şaşkın vaziyetteyim. Olacak iş değil ya, olacak iş değil. Birileri ekranda görünen şahsa Fırıldak Ali demişti daha önce, Tuzla Kulübü müydü? Birisi öyle söylemişti galiba. Hakikaten inanılmaz derecede fırıldaklık var işin içerisinde. Fırıldak aman öylesine hızlı dönüyor ki şaşırmamak elde değil. Ekranda gördüğünüz kişi Dursun Özbek için işte dün dediğine bugün hayır diyor, hayır dediğine evet diyor, orası burası oynuyor, yanar döner bir adam falan diye sürekli çakıyordu. Öyle diyordu, böyle diyordu. İşte e, federasyonda sorunları olduğunu söylüyordu. Yani bir sürü akla hayale gelmeyen şeyler vardı. İsterseniz önce şu yeni seçilen Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili bu kişinin bir söylediklerini dinleyelim. Sonra konuşacağız arkadaşlar.
Futbol Federasyonu seçimleri. Ben aslında diyeceğimi o gün kürsüde söyledim. Birkaç arkadaşımız bugün çıkıp bu konuya değindiği için bir kez daha değineceğim. Şimdi öncelikle kim kazandı? Bu çok önemli.
Federasyon için söylüyor arkadaşlar. Kim kazandı?
Bir ittifak kazandı.
İttifak kazanmış.
İsyan edenlerin ittifakı kazandı.
İsyan edenler.
Adalet isteyenlerin, haklı rekabet isteyenlerin, demokrasiye inananların, seçim sürecinde tehdit edilen, baskı altına alanların isyanları, eski yönetim ile futbolun bir adım daha ileri gitmeyeceğine inananların birlik ve beraberliği kazandı arkadaşlar.
Adalet isteyen.
Bunu seçim süreci nasıl yaşandığını hepimiz biliyoruz. Sonucu pek çok yer için sürpriz oldu ama bu sonuçta çorbada pek çok birbirinden apayrı, farklı insanların, düşüncelerin, duyguların birleştiği bir ittifak kazandı. Bu ittifak kendiliğinden oldu. Öyle planlanmış, programlanmış bir ittifak olmadı. Ama bu seçim sonuçlarının ileri dönük olarak Türkiye'de futbol paydaşlarının futbolun özgür olmasını, bağımsız olmasını ne kadar istediğinde bence bir çıktısı olarak algılayabiliriz.
Bu ne ya?
Türkiye Futbol Federasyonu seçimleri. Ben aslında diyeceğimi o gün kürsüde söyledim.
Arkadaşlar şimdi Şimdi bu adam söyleyeceğini söyledi. Ben diyor o gün diyor söyleyeceğimi söyledim diyor. Peki buna sorarlar. Peki sen seçimlerde kime oy verdin? Kimi destekledin? Hani bu birlik, beraberlikten söz ediyor ya. Sen bu federasyonu mu destekledin? Yok. Peki kime oy veriyordun? Sen Mehmet Büyükekşi'ye oy veriyordun. Onların kazanmasını istiyordun. Bu federasyona oy vermediğin halde, desteklemediğin halde ne oluyor arkadaşlar? Ne diyor? Diyor ki Şimdi bakın başka bir laf daha var orada. Bakın ne diyor.
Bu federasyonu malum kulübü ittirecekti diyemeyiz. Ama gidenlerin ittireceği aynen yüzde yüz kesindi.
Şimdi gidenleri destekleyen bu. Bu federasyonu destekleyen Galatasaray. Galatasaray yedi delegesiyle malum yeni federasyonu destekledi. Bu peki oralara oy verdi mi? Vermedi. Ne dedi? İşin başında bizim için dedi bunlar yok hükmündedir dedi, değil mi? Bakın arkadaşlar alın burada kendi söylüyor şimdi burada bakın ne diyor bakın.
Kulübü olarak bizim açımızdan bu seçim yok hükmündedir. Çünkü bu seçim, seçim falan yok. Diyemeyeceğim.
Şimdi, şimdi arkadaşlar bizim için diyor bu seçim diyor yok hükmündedir diyor.
Şimdi
Güzel, senin için bu seçim yok hükmündeyse arkadaşlar o zaman adama derler ki e şimdi o zaman hangi birlikten, beraberlikten, ondan bundan bilmem ittifaktan, demokrasiden, şundan bundan dem vuruyorsun? Ya sen bu federasyona, bu İbrahim Hacı Osmanoğlu federasyonuna zaten oy vermedin. Zaten karşıydın. Sen öbürleriyle beraberdin el ele. Şimdi gidenin arkasından bir güzel onlara çakıyor abi. Peki bunlara oy vermediğin halde nasıl bununla şimdi el ele kol kola yürüyeceksin? Bu kadar yağlama yıkama yapıyorsun. Başka bir şey daha var arkadaşlar. Bu tamam, bu, bu, bu olsa böyle olsa iyi güzel. Bakın şimdi şurada bir grup göreceksiniz. Ben, ben şaşırıyorum yani bu olacak iş değil al. Şurada bu yeni federasyona işte bunun adamları gitmiş, kendi de gitmiyor. Bu eli cebinde olan Hulusi midir nedir? Hani Galatasaray şeyini bastıkları zaman stadı oradaki yöneticiyi yumruklayan arkadan dalan falan filan. Ondan sonra işte federasyon üç tane Fenerbahçe'nin yöneticisi federasyona gitmişler. Baba biz ettik sen etme muhabbeti. Bak başkanımız da işte sana herhalde destek veriyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra vay efendim giden federasyon Galatasaray'ı ittirecekmiş de Galatasaray da de malum kulübü ittirecekler. Yani ya kardeşim bak saygı gösterirsen saygı görürsün. Bakın bu kadar olacak iş değil. Sen Galatasaray'a koskoca bir kulübe malum kulüp bilmem ne. E diğer onlar da çıkıp Fenerbahçe'ye malum kulüp falan filan. E işte ne oluyor? Kimsenin saygısı kalmıyor yani. Kalmaz. İşte yok fırıldaktı, yok megafondu. Oralara getirdin işi ya. Oralara getirdin. Şimdi yarın bugün kim bilir Galatasaray'dan ne karşı hamleler gelecek, neler olacak. Sen daha düne kadar hayır dediğin, olamaz dediğin ki Federasyon başkanı da işte ortada ot gördüğünüz federasyon başkanı da ne dedi bunun için yıllar önce Trabzonspor başkanı iken? Dedi ki bunlar malum dedi, para babası, para baba paralarıyla büyümüşlerdir dedi. Baba parasıyla büyüyenler dedi şöyle olur böyle olur dedi. Onlar dedi genelde züppe olurlar dedi falandı. Öbürü şikecinin başı dedi. Bir, ne, ve böyle enteresan bu kadar rezilliğin olduğu bir ortamda federasyon başkanı ki kendileri destek vermediler. Bu adam federasyon başkanı oldu. Üstelik de Galatasaray bu federasyonu destekledi. Kendi de dedi ya, bunlar dedi yanar dönerdir dedi. Bugün evet dediklerine yarın hayır, hayır derler. İşte Mehmet Büyükekşi'ye oy vereceklerini söylüyorlardı. Ama gittiler e, e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'na verdiler bilmem ne falan demeye getirdi. Daha bunun gibi abi. Al külah ver takke. Rezilliğin bini bin parayken. Sen şimdi çevir gazı yanmasın yapıyorsun. Diyorsun ki işte ittifak kazandı, demokrasi kazandı, o kazandı, bu kazandı. Yani bunu bunu anlamak ve anlatmak mümkün değil abi. Bunu ne anlarsın, ne anlatabilirsin kimse de söyleyemez abi. İşte ondan sonra kıvırma oluyor. Bakın adamlar da ne yapıyorlar? Böyle kıvırma fotoğrafları koyuyorlar yani. Koyarlar da daha neler olacak kim bilir. Ne fotoğraflar gelecek, ne olacak işte. Ondan sonra Galatasaray'ı ittir diyor. Bu federasyon diyor malum kulübü ittirecek. Yani e, yeni federasyon Galatasaray'ı ittirecek diyemeyiz ama diyor gidenler ittirecekti diyor. Yani geçen sene Galatasaray'ın federasyon sayesinde yani artık dedim ya arkadaşlar, Galatasaray'ın buna bir çözüm bulması lazım. Bu işi kökten halletmesi lazım. Bundan sonra Galatasaray kendine yönelik bu tür terbiyesizce, saygısızca kendileri yapmayacaklar. O, o, şimdi Fenerbahçe bu Galatasaray'a saldırıyor, saygısızlık yapıyor diye Galatasaraylıların da Fener'e saygısızlık yapması olmamalı zaten. Abi bunları bir dosya halinde alacaksın abi, federasyonun önüne götürüp koyacaksın. Federasyon uğraşsın abi. Bunlar bunun kim konuşacaksa böyle, ben böyle bir şey görmedim ya. Şaşkınım. Ben bugüne kadar böyle bir yapı, böyle bir federasyon başkanı, böyle bir anlayış. Dün evet diyor, bugün hayır diyor. Dün söylediğini unutuyor, yarın başka türlü, bugün başka türlü. Ya Galatasaray Kulübü zaten bu federasyona destek vermiş. E niye? E sen destek vermemişsin. Bugün hiçbir şey yokmuş gibi işte bütün yalakalarıyla, yağcılarıyla, yıkayıcılarıyla sanki destek vermiş de onların sayesinde seçilmiş. Hemen temsilcilerini federasyona gönderiyor. Onları kafa kola alırlar, tamam doğru, oturturlar. Yeni federasyon başkanını da kucağa alırlar, oturturlar. Aynı yolda yürürler, kafa kol. Geçen sene yapılanları biz biliyoruz. Hakemler tarafından yirmi yirmi beş haram puan kazanmış bir takımın başkan ve yöneticileri hiçbir şey yokmuş gibi vay efendim gerçek şampiyon biziz, biz sizi yendik. Bir de ya neyi yendin kardeşim?
Galatasaray seni perişan ediyordu. Kırmızı kartlar verilmedi, penaltılar verilmedi. Bir tane kaleci imha edilerek atılan bir dandik bir gol. Bunun sayesinde stat basmalar, her türlü rezillik, her türlü koruma, kollama, hakemler, onlar, bunlar buralara gelinmiş. Ama maalesef bu, bunlar böyle bir algıyı oluşturmuşlar. Bunun peşinden gidiyor. Hala ittirmeden, tittirmeden, mittirmeden bahsediyor. Galatasaray'ın bunlara abi hiç muhatap kabul etmeden derleyip toparlayacak, her gün dosya halinde gidip koyması lazım federasyonun önüne. Aksi takdirde bu işler çok kötü bir yere doğru gider arkadaşlar. Bunların hepsi böyle yalnız. Federasyon işte şu anda federasyona yağcılık, yalakalık yaparak eğer federasyona bu şekilde kafa kola alacaklarsa ki alacakları görünüyor, öyle öyle olacak gibi görünüyor. Burada yapılanlar, söylenenler arkadaşlar. İşte diyor ki Aziz Yıldırım, sen diyor elli dokuz öncesi diyor bilmem ne şunu istedin bunu istedin diyor. Federasyondan diyor gittin başka şeyler istedin diyor. Buradaki konuşmalar, hatırlayın arkadaşlar, ne ipe sapa gelmeyen konuşmalar. Dehşet içinde kalıyoruz. Yıllardan beri bizim gördüğümüz her şey bambaşka bir noktaya doğru gidiyor. Baksana Ali Koç diyor ve delegeleri bu seçimi tanımıyoruz diyerek Hacı Osmanoğlu'na hiç oy vermediler. Evet, vermediler arkadaşlar. Peki ne diyor ama? Biz diyor oy verdik demeye getiriyor. Bakın şimdi burada size bir kere daha göstereceğim. Şimdi ne diyor burada? Bakalım ne demiş? Ah ah dinleyelim arkadaşlar.
Yaşananları. Bugünden çok fazla beklenecek bir şey yok.
Seçim günü. Seçim günü.
Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bizim açımızdan bu seçim yok hükmündedir. Çünkü böyle bir seçim, seçim falan yok. Olayları hepiniz biliyorsunuz buraya gele, gelene kadar yaşananları. Adayların sayısının çoğalmasının önüne geçildi. Bazı yöntemler, taktikler uygulandı. Bence hiç yakışmayan unsurlar ama en yakışmayanı bugün burada birini seçtirmek için delegelere baskı yapılmaktadır.
Hani demokrasi var?
Bugün özelinde söylemiyorum ama bugüne kadar gelen süreçte, imza toplama sürecinde ne yazık ki siyasetçi olsun, devlet olsun, bazı devlet erkanlı insanlar kulüplere telkinlerde bulunmuştur. Dolayısıyla bu bir seçim değil, seçimdir.
Bakanı kastediyor. Seçim değil seçim.
Sonucu ne olursa olsun Fenerbahçe açısından yok hükmünde bir seçimdir bu.
Demokrasi de hani yok hükmünde.
Şunu da sormak istiyorum. Özür dilerim. Bir de bizim hakkımızda haberler yayılıyor. Orayı destekliyoruz, burayı destekliyoruz. Biz kimseyi desteklemiyoruz.
Biz demokrasiye inandığımız için bugün buradayız. Kürsüye çıkıp da görüşlerimizi net bir şekilde ifade edeceğiz. Oyumuzu da boş kullanacağız. Demokrasiyi savunan insanlar olarak böyle bir seçime gelmemek antidemokratik bir yaklaşım olurdu.
Hani demokrasiydi bunların, seçtiler.
Antidemokratik bir yaklaşım sergileyenleri tenkit eden, ağır şekilde tenkit eden biri olarak bugün çok fazla beklenecek bir şey yok.
Tekrar burayı bir daha dinleyin.
Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bizim açımızdan bu seçim yok hükmündedir. Çünkü böyle bir seçim, seçim falan yok.
Şimdi bu seçim bizim açımızdan yok hükmündedir. Seçim meçim yoktur diyor. Bilmem nedir diyor. Sonra ittifak, demokrasi, işte şu kazandı, bu kazandı muhabbetleri. Ya hangisine inanacağız arkadaşım ya? Hangisine inanacağız? Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir böyle bir tabloyu hangimiz kabul edebiliriz? Hangimiz bu, buna gülmeyiz ya? İşte burada aynı şeyi ben almışım, seçtim, seçtim, getirdim, koydum yani. Bakalım hani daha ekstra bir şey var mı diye. Ondan sonra işte on sekiz kulübün, bakın orada böyle oluyor, böyle bir rezillik oluyor, kimseyi tanımayız manımayız diyor. Sonra Kulüpler Birliği Başkanı seçiliyor. Bakın ne oluyor.
Kulübün on sekiz kulübü de e, Ali Başkan lehinde oy kullanarak e, Galatasaray hariç Galatasaray e, aleyhte oy kullandı. E, ve Ali Başka, Başkanımızı önümüzdeki sezonun Kulüpler Birliği Başkanı olarak seçmiş bulunduk. Hali hazırında bulunan kulüplerin e, tamamının e,
Ali Başkanımızı diyor, Kulüpler Birliği Başkanı seçtik diyor. Sağ olsun diyor bunun devamında falan. Çok diyor yalvardık, yakardık kendisine, bizi de kırmadı diyor. Kendisini diyor başkan seçtik diyor yani. Ya olacak iş değil bunlar. Ya daha on gün önce sen ne söyledin, ne yaptın? Şimdi kürsüye çıkıyor diyor ki biz böyle yaptık, biz şöyle yaptık, demokrasi kazandı, zafer kazandı diyor yani. Şimdi arkadaşlar şu kısmı tekrar izleyelim.
Futbol Federasyonu seçimleri.
Yani, yani ben anlamıyorum yani bu nasıl bir şey?
Ben aslında diyeceğimi o gün kürsüde söyledim.
Bu, bu olacak iş değil. Ben şaşırıyorum.
Birkaç arkadaşımız bugün çıkıp bu konuya değindiği için bir kez daha değineceğim.
Burada bir yanlışlık var diyorum ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi yani.
Şimdi öncelikle kim kazandı?
Bakın. Ha. Kim kazandı?
Bu çok önemli. Bir ittifak kazandı.
İttifak kazandı.
İsyan edenlerin ittifakı kazandı.
İsyan eden.
Adalet isteyenlerin, haklı rekabet isteyenlerin, demokrasiye inananların, seçim sürecinde tehdit edilen, baskı altına alanların isyanları, eski yönetimiyle futbolun bir adım daha ileri gitmeyeceğine inananların birlik ve beraberliği kazandı arkadaşlar.
Adalet. Hani yok hükmündeydi bu seçim? Demokrasiye inananlar. Öyle dedi. Baskı altına kim bastı?
Bunu seçim süreci nasıl yaşandığını hepimiz biliyoruz. Sonucu pek çok yer için sürpriz oldu.
Şimdi arkadaşlar Allah aşkına ya biriniz bir şey yazın, aşağıya yazın, görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazın. Bu hani diyordu ya orası burası oynuyor Dursun Özbek'in diye, işte dönüyor, vazgeçiyor, kıvırıyor, kıvırttırıyor, bilmem ne yapıyor. Dün öyle dediğine bugün böyle diyor falan diye. Anlamadım gitti.
Şimdi arkadaşlar bakın nasıl suçlama yapıyor mesela Dursun Özbek'e, Galatasaray'a ne demiş, ne yapmış, bir gün önce ne demiş, bir gün sonra ne demiş. O bakın arkadaşlar dinleyin ya.
Bir güne beyaz dediğini ertesi gün siyah diyor. Bir gün desteklediğini ertesi gün satıyor. Riyad'da bize yaşatılanlar Riyad'dan sonra o kulübe yaşatılsaydı ilk ben çıkardım. Haksızlık yapmayın. Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz oradaydık. Hepimizin kararı diye. Bir köşeye çekildiler. Ve siyasetin organize ettiği bize olan, bana olan kumpası keyifle izlediler. Keyifle izleyeni yarın bir gün başına gelir. Gülme komşuna, gelir başına, boşuna söylenmemiştir. Neyse biz kendi yolumuza bakalım. Az sonra, birkaç hafta sonra olimpiyatlar başlıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü bir kez daha geçen sefer olduğu gibi en çok sporcuyu geçen sefer yirmi iki idi.
Neyse arkadaşlar, şimdi hatta bunun devamında da şey vardı.
Bu
Yok işte yanak aldırıyor, yanak veriyor, işte imar için yanağını okşatıyor, yanak da aldırıyor, veriyor falan filan diye böyle bir sürü abuk subuk suçlamalar vardı.
filemize.
Yani ben bunları görünce tabii e, şaşırıyorum. Yani dedim ya, bu sohbeti nereden yaparsın, ne söylersin? E, onları tabii kudurtan şu gördüğünüz tablo. Şu anda saplamanın mucidi Icardi, yerleştirmenin de mucidi olarak beşinci yıldızı yerleştirmekle meşgul tabii. Hal böyle olunca da çıldırıyorlar, kuduruyorlar haklı olarak herhalde. Ne diyeyim abi, daha ne diyecek? Söylenecek bir şey var mı? Ve kimse bunu eleştirmiyor ya kardeşim, sen daha düne kadar böyle diyordun. Bu federasyonu salladın, işte çarptın, ettin, bunlardan bir şey olmaz dedin, bilmem ne dedin. Ama kapalı kapılar ardında da federasyonla el ele kol kola yürüdüler. Mehmet Büyükekşi bunların destekçisiydi, söylüyorum yani yirmi yirmi beş haram puan var yani, bu puanlarla lige tutundun, bilmem ne yaptın, yokmuş gibi davranıyorlar. Bunları Galatasaray'ın bir profesyonel ekip kurarak arkadaşlar yapılanları, konuşmaları hiçbirini muhatap kabul etmeden, cevap vermeden dosya halinde yok beka sorunu, yok işte çamur atmalar, yalan, dolan, iftira, vur, kır, parçala, bunlar doğru şeyler değil. Bunları Galatasaray'ın federasyona iletmesi lazım. Her şeye rağmen bu federasyon, ben zannetmiyorum herhalde dik dururlar yani. Şeffaf olurlar, adaletli olurlar, dengeli olurlar. Yoksa yine hep beraber, hep birlikte bu adamın kucağına otururlarsa buradan yanlış şeyler çıkar. Böyle bir şey olmayacağını umuyorum, diliyorum. Çünkü Yeni başkanın e, bu kadar da kolay teslim olacağını zannetmiyorum. Kaldı ki yeni başkanın zaten bunlar hakkında kesin, net, açık düşünceleri var, görüşleri var, bir takım ifadeleri var yani. Bunlar kolay şeyler değil. Ha bunlar daha hemen kafadan işte gittiler, federasyonu ziyaret ettiler, kafa kolu almaya çalışıyorlar. Düşünün, Galatasaray oy verdi. Gidip de demedi ki kardeşim işte şöyledir böyledir diye bir başarı dilediler. Bilmem, bunlar bildiğim kadarıyla kendi sitelerinden o ilk zamanlarda başarı başarı da dilemediler. Kutlama falan da yoktu yani. Ama şimdi bu gelinen noktada yok işte malum kulüp şunu yaptı, bunu yaptı. Sürekli Galatasaray'a çakmakla, vurmakla bu işler olmaz. Böyle kaos, karalama bu insanları artık isyan noktasına götürür. İnsanlar birbirlerine düşerler yani. En, en sakin insan bile bu duruma isyan eder, kızar, öfkelenir. Yapmayın etmeyin Allah aşkına yani. Biraz insan şey olur abi yani, sorumluluk sahibi olur diyelim en azından. Yani ben de cümleleri kurarken dikkatli kurmaya çalışıyorum ama büyük bir yanlışlık var ortada. Koskoca Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı bu kadar dün böyle yarın böyle. Sen federasyon seçilirken bunlara tavır koyan yok hükmündedir diyen sen değil misin abi? Sensin. E şimdi çıkmışsın işte o yok hükmündekiler bilmem neler gitti abi, her şey unutuldu. O, şimdi tam tersi söyleniyor. İşte arkadaşlar o zaman böyle bir başlıklar atılmıştı yani. Yok hükmündeler. Yani iki tane iki tane başkan adayı vardı. Benim için yok dedi. O kullanıyor. İşte birilerine dedi tehditle mehditle bu yardımcıyı istiyordu biliyorsunuz. Yardımcı çekilince bu böyle kaldı. Sonra işte iş o noktalara geldi. Sallamalar, bir takım suçlamalar. Bu, bu nokta, gelinen yer burası abi. Buradan daha nereye gidilir bilemiyorum yani. Şimdi Fenerbahçe Divan Kurulu toplantılarında Aziz Emmim de sahaya indi. Böyle el ele veriyorlar. Ne oluyor, ne olmuyor, kim ne dolaplar çeviriyor. Bunların hiçbirini anlamış değiliz arkadaşlar. Allah sonlarını hayırlı etsin. Yani sadece ben bugün işte <laughs> söylenenlere, dün yapılanlara, bugün söylenenlere, yarın nelerle karşılaşacağız, ne olacak bilmiyorum. Bundan sonra her türlü sürprizi bekleyin arkadaşlar. Her türlü hakareti, vurmayı, kırmayı, asıp kesmeyi, parçalamayı bekleyin herhalde. Böyle bir tablo çıkacak ortaya. Koskoca Fenerbahçe Kulübü Başkanı daha önce ben böyle böyle dedim. Sonra bir üç gün sonra, beş gün sonra demokrasiden, haktan, hukuktan, adaletten söz ediyor bilmem ne. Yani çok kabul edilebilir şeyler değil. Kimse de bir şey söylemiyor. Ya başkan sen bunları dedin dedin. Ha bu Galatasaray Kulübü de yapsaydı aynı şeyleri söylerdim yani. Galatasaray Kulübü Başkanı falan da onlar da dik durdular. Gittiler dediler ki biz bu federasyonu istemiyoruz. Hani ittiri Galatasaray'ı ittirecekti, mittirecekti. Şimdi bunu ispatlaması lazım. Galatasaray'ı ittirdiyse eğer e, ispatla kardeşim yani.
Galatasaray o kadar söyledi. Gelin komisyon kuralım. Galatasaray'la Fener'in maçlarını incelesinler, baksınlar kim ittirilmiş, kim ittirilmemiş. Demokrasi, hak, hukuk, adalet, e, Federasyon Başkanı'nın söyledikleri belli. Bunların yaptıkları belli. Demek ki bunlar hiç geçerli şeyler değil. Böyle isteyen istediğini aklına geldiği gibi konuşacak, söyleyecek herhalde yani. Tablo bu, görüntü bu. Hiç hoş şeyler değil bunlar arkadaşlar. İşte gördünüz, dinlediniz. Her neyse, yapacak bir şey yok. Memleketin e, bu <laughs> e, kaosuna, yani futboldaki bu kaosuna herhalde benim gibi garibanlar çözüm bulacak değil yani. O kadar kelli felli yorumcular, yazarlar var, yalayıp yıkıyorlar. Türkiye Ligi'nde on dokuz kulüp var, on sekizi gitti bu arkadaşın Kulüpler Birliği Başkanlığı'na onay verdi. Demek ki gelecek bunda görülüyor. O zaman Galatasaray, Galatasaray'da artık bundan sonra başına gelecek olan her türlü e, felakete hazırlık olacak herhalde. Ne bileyim ben yani. Ne diyebilirim ki? Ha, Galatasaray'ı bir de kendi içinde birbirine düşürdüler. Böyle de bir durum söz konusu. İşte bunun liderliğini yaptığı Galatasaray'ın içinde olan bir grup var. Miadı dolmuş hainler grubu. İşte onlarla beraber el ele verdiler. Erden'i yediler. Huzursuzluğu e, had safhaya getirdiler. Şimdi son hamleleri Okan Hoca'yı yemek için uğraşıyorlar. Okan Hoca'yı vesaireyi, futbolcuları da birbirlerine düşürürlerse ondan sonra sen sağ ben selamet. E, bütün istediklerini elde etmiş olacaklar. Herhalde, bilmiyorum yani bu sene ne olursa olsun işte Mourinho'ya o kadar yatırım yaptık, Mourinho falan diyorlar. Tabii bu paralar nereden geliyor? Bu paraları kim bunlara veriyor? E, <laughs> bilemiyoruz tabii. Kaynak nereden? Kimlerden kaynak alıyorlar? E, devletin e, yani en üst düzeyindeki yöneticilerinden biri Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı bunların amigoluğunu yapıyor. Olacak iş değil. İşte yönetici olan bazı tipler, onlar bunlar gücümüzü, etkimizi kullanacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. Yalanın, dolanın bu kadar zirve yaptığı bir yer. Galatasaray kendi içinde birbirine düşmüş. Hep söyledim ya kardeşim, bir sekiz alın, bir on numara alın. Hakemini, makemini işte onunu bunu ezin geçin ama o da olmuyor. Dursun Başkan bilmiyoruz. Galatasaray Başkanı ya bunu beceremiyorsan, bunlarla mücadele edemeyeceksen yol yakınken bırak git arkadaşım ya. Bırak git artık yani. Bırakamıyorsan da o zaman bilmiyorum Galatasaray eğer bu, bu görüntü devam ederse, bu alışkanlıklar sürerse, yalan dolan iftira, benim son umudum bu federasyonda. Federasyon birilerini hizaya getirme adında cesur, adına cesur adımlar atar diyorum ama medyanın tamamen desteklediği, arkasında olduğu, tüm on sekiz kulübün destek verdiği, birlik beraberlik diye işte Dalga dümen, herkes onun suyuna gidiyorlar. O zaman yapacak bir şey yok abi. Galatasaray'a geçmiş olsun demek geliyor içimden. Bilmiyoruz, bakacağız, göreceğiz önümüzdeki günlerde. üç beş Galatasaray işte dediğim gibi ikisini aldı ama sekizini alacak mı, onunu alacak mı? Okan Hoca'nın ipi çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Galatasaray'da huzursuzluk had safhada, başka bir takım bizim hani şeytanın aklına bile gelmeyecek olan gelişmeler olabilir mi? Hepsini göreceğiz diyorum arkadaşlar. Sürprizlere hazırlıklı olun. Ama bu açıklamalar <laughs> insana kafayı yedirir. Ya dün böyle dedim, bugün tersini söylüyorsun ve bunu savunan, normal bulan bir sürü buna inanan böyle arkadaşlarımız da var. Onlarla da artık gördüğüm zaman bir şey dedi, tamam sen haklısın kardeşim, siz haklısınız, siz en iyi bilirsiniz, en doğruyu bilirsiniz. Galatasaray, Galatasaray bırak, haksız yere şampiyon oldu. Zaten büyük ekşi gitti işte o yaptı şampiyon falan, artık hiç dönüp arkama gidiyorum. Ama bunlarla konuşulmaz. Ben size, benden size tavsiye, sakın ha sakın. Bir Fenerli gördüğünüz zaman, bunun kafasında olan adamları gördüğünüz zaman tartışmayın, konuşmayın, ikna etme şansınız asla ve asla yok. Adamlar böyle gidiyorlar, tek yolda gidiyorlar. Kendilerinin doğru, haklı, haklarının yenildiğine inanıyorlar. Hiç dönün gidin arkanızı. Evde kardeşinizle bile tartışmayın. Eşiniz Fenerliyse onunla bile tartışmayın arkadaşlar. Boş verin, ne halleri varsa e, görsünler diyoruz. Ben öyle yapıyorum şahsen. Ben öyle yapıyorum diyecek bir şey yok abi. Demek ki bunlar haklılar. Bunlar demek ki bizim bir eksiğimiz var. Biz gerçekleri göremiyoruz. Adam bunları söylemiş, böyle hareket etmiş, ona sallamış, buna çakmış. E Dursun Özbek'e sinek ikili ne istersen söyle, beka sorunuydu, oydu, buydu, yalan, dolan, iftira. Bir hamle yok, bir şikayet yok, bir şey yok. Herkes memnun abi. Adam geldi, stadı bastı, yöneticiyi dövdü, kulüp müdürünü hastanelik etti. İstediğini yapıyor. E yapıyorsa o zaman helal olsun, yürü be koçum. Kim tutar seni bundan sonra? Aziz Başkan da yanında şimdi. Bundan sonra astıkları astık, kestikleri kestik olacak herhalde yani. Ne diyelim? Helal olsun, yürü be kardeşim dedikten sonra arkadaşlar sohbete noktayı koyuyorum. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı, hani abone olmayı da unutmayınız diyeceğim. Hoşça kalınız.